Meyledemezem gayrısına, Hazreti Hak'tan sene kurban. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. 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 Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım.
Eyvallah. Erdal'ım bugün keyfin yerindedir herhalde. <laughs> dün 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 az dün az okuduk diye iki tane ilahi okuduk diye ama bugün dört tane ilahi okumuş olduk. Sevgili seyircilerimiz, ikinci sahur programımızda Rıza Güney hocamızın güzel tilavetiyle başlamıştık programımıza. Bugün enine boyuna teravihi konuştuk. Dün sizlere söylemiştik biz sahur programlarımızın sonunu hocamızın güzel dualarıyla onlara amin diyerek bitirelim diye. Bakıyorum dört dakikamız var. Siz de demiştiniz ki ya iki dakika dua zor oluyor, kısa oluyor, biraz böyle bir uzun olsun diye. Onun için bir dua. Yarın e, Kur'an-ı Kerim okumanın e, zaten faziletinden biraz bahsettik ama Kur'an-ı Kerim Ramazan'da nasıl okunur, mukabele nasıl yapılır, e, yüzünden Kur'an-ı Kerim nasıl okulur, gözümüzle takip etsek hatim olur mu, e, bu mukabelelerin nasıl olduğu ile ilgili konuşalım. Evimizde çocuklarımızla bölüşüp Nasıl hatimler yapabiliriz ya da mahallemizde ya da memlekette bilgisayar üzerinden hatimler bölüştürülüyor, rakamlar alınıyor, onların takibatı nasıl yapılıyor, hatim duası, bütün bunlarla ilgili geniş geniş konuşalım. Ama bugünkü programımızın sonuna geldik. İnşallah sizler de bizlerin istifade ettiği kadar programımızdan istifade etmişsinizdir diyorum. Yarın tekrar görüşeceğiz sizinle. Birazdan İstanbul imsana doğru, ezana doğru uzanacağız ama önce Yusuf Kavaklı hocamın sesinden güzel bir dua dinleyelim. Hep birlikte amin diyelim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel alemin, el açtık amin diyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi eksik ve noksanıyla dergahında kabul eyle ya Rabbi. Birinci orucumuzu tuttuk, ikinci orucumuza da niyetleniyoruz. Mübarek Ramazan'ın feyiz ve bereketinden istifade eden kullarının içerisine bizleri de dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu mübarek günlerde hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına eda ihsan eyle ya Rabbi. Namurad olanları bermurad, naşad olanları gariben şadan handan eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e dert verip derman aratma ya Rabbi. Dava verip mahkeme salonlarında süründürme ya Rabbi. Bizimle beraber ekranları başında el açıp amin diyen dostlarımızın, saygıdeğer seyircilerimizin de geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Bu mübarek günlerin feyiz ve bereketinden istifade etmekte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne istemişse biz de aynı şeyleri istiyoruz. Ya Rabbi mahrum etme.
Amin.
Elimizi boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Kulum el açar amin derse ben onun elini boş çevirmeye haya eder utanırım diyorsun. El açtık amin diyoruz ya Rabbi. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Sevdiklerimizin acısıyla bizleri imtihan etme ya Rabbi. Yavrularımızın acısıyla bizleri imtihan etme ya Rabbi.
Amin.
Yavrularımıza ömürlerini uzun, amellerini salih eyle ya Rabbi. Devletimize, milletimize, ordumuza, yurdumuza zeval verme ya Rabbi. Bizi bayrak sahibi yapan, bizi toprak sahibi yapan, bizi vatan sahibi yapan ecdada rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu aziz vatan için, bu güzel din için, bu şanlı bayrak ve sancak için taşı taş üstüne koyanların geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayatta olanlarına uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Dert verip derman aratma ya Rabbi.
Amin.
Bizleri kapılara baktırtma ya Rabbi. Kendi öz evladımız da olsa son nefesimizde onlara muhtaç etme bizleri ya Rabbi. Bir lokma ekmek verseler de yesem, Bir yudum su verseler de içsem dedirtme ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı Ulu Kabe'de kabul olunan, Ravza-i Mutahhara'da kabul olunan dualara ilhak eyleyip bizleri mahcup etme ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli imanın ruhları için, Allah-u Azimüşşan'ın rızası için, amin diyen dostlarımızın cümle geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Sen okunmadı değil mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي في الأرض إله وهو الحكيم العليم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه.